Herkese merhaba, ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra yeni videolarla yine karşınızdayım. Bu videomda sizinle havuçlu tarçınlı kek tarifi paylaştım. Lafı çok fazla uzatmadan hemen tarife geçelim. Malzemelerimizin arasında neler var? 2,5 su bardağı unumuz var. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 3 yumurta, 1 yemek kaşığı tarçın, 1 su bardağı ceviz, 3 havuç, şekerli vanilin, kabartma tozu. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi artık yapılışına geçiyoruz.
Durduruyorum.
Evet, şimdi öncelikle 1 su bardağı şeker ve 3 yumurtayı çırpıyoruz. Evet, şimdi diğer sıvı malzemelerimizi ekleyeceğiz. Yağımızı ve sütümüzü ekleyeceğiz. Çırpma işlemini şeker ve yumurta beyazlayana kadar yapıyoruz. Yani böyle biraz mayonez kıvamını alana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra sıvı yağ ve sütü ekliyoruz. Şimdi onları karıştıracağız. Şimdi unumuzu döküyoruz. Şekerli vanilin ve kabartma tozumuzu döküyoruz.
Bunu 3 numarada çevirirsin, anladın mı? Hafif devirde çevir.
Şimdi devrimizi olabildiğince düşük tutuyoruz. Ben normalde az önce 6 devirde çalıştırıyorken şimdi 3 devirde çalıştıracağım. Yani neredeyse yarı yarıya.
Evet, kıvamımız bu şekilde oldu. Şimdi malzemelerimizi ilave edeceğiz, geri kalan malzemelerimizi. Ve havucu, cevizi ve tarçınımızı döküyoruz. Evet, malzemelerimizi karıştırıyoruz. Karıştırdım. Hazır. Şimdi kabımız yağlanıyor. Reji kabı yağlıyor. Bana verecek şimdi. Evet, şimdi kekimizi kalıbımıza döktük. Şöyle birkaç kere vuruyoruz. İyice oturması için.
Tamam.
Ve fırına gidiyor. Fırına gidiyor. Hadi bakalım. Evet, kekimiz pişti. Çok da güzel kabardı. Mis gibi de kokuyor. Şimdi kekimizi tabağımıza alalım. Evet, ama ben kekin bu tarafının görünmesini daha çok seviyorum. Şöyle. Şimdi dilimleyelim bakalım. Hazır mısınız? Şöyle. Evet. Görünüyor mu? Nefis oldu. Evet, şimdi en sevdiğim zamana geldi sıra. Tadım yapacağız. Bakalım nasıl olmuş. <laughs> Yiyemiyorum gülmekten. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Biz bu işi başarmışız. Tolga da baksın. Biz bu işi başarmışız. <laughs> Efsane olmamış mı?
Güzel tarif yapmışım.
Harika olmuş. Evet arkadaşlar, tarifimiz gerçekten bu kadar kolay, pratik ve gerçekten çok lezzetli. Umarım denersiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve zili çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.